Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte yapı kapışması çekiyoruz. Yanımda da Bebek Sonic var. Hoş geldin Bebek Sonic.
Merhaba arkadaşlar, ben de koltukta dönüyorum.
Gördüm Bebek Sonic seni. Bir de hakemimiz var. Herobrine hakem.
Merhaba. Hadi çizime başlayın, sonra ise asıl boyutlara geçeceksiniz. Hile yapan ölür.
Tamam, sakin ol Herobrine hakem. Bebek Sonic çizimleri yapmaya başlayalım. Tamam, indi. Şimdi buradan new diyoruz. otuz ikiyi seçeyim. otuz iki piksel olsun. Şimdi ben Bebek Sonic'e bir tane kırmızı bisiklet yaptırayım. Bir dakika. Bisikletin ama şöyle bir şey var. Bisikletin tekerleği kırmızı olmaz ki. Heh, siyah olur. Şöyle siyah bir bisiklet tekerleği. Şöyle güzel güzel güzel. Birazcık biraz kötü bir bisiklet oldu ama olsun. Bebek Sonic bunu bile yapamaz bence. Şurayı şöyle yapalım. Bisikletin biraz boyutu büyük oldu herhalde. Onun için tam oturmadı. Biraz kötü çizdim ya. Neyse bir şey olmaz. Bebek Sonic zaten bunu anlar bisiklet olduğunu. Ona göre çizer diye düşünüyorum. Şuraları şöyle yap yap yap, tamamdır. Güzel bir bisiklet oldu. Oturma yerini unuttuk bisikletin. Şurayı şöyle <laughs> yapalım. Biraz garip bir bisiklet oldu ama olsun. Sonrasında şuradan şöyle bir tane şey geliyor. Şurada bir tane, eyvah, yuvarlak. Aynen, burada bir tane koltuğumuz olsun. Aynen, buraya Bebek Sonic'in poposu sar. <laughs> Tamam, buradan print'e basacaktık arkadaşlar. Ben unuttum. Şimdi yaptım. Oldu mu? Heh, geliyor. Güzel. Bebek Sonic seninki geldi mi?
Ben iki geliyor.
Evet, Bebek Sonic'inki hazır.
Bakalım nasıl bir şeymiş Bebek Sonic. Koyalım duvara. FNAF. Bu ne Bebek Sonic? Bu hangi FNAF?
Chica onan Chica. Bunun yüzünün yanlışı neydi ya?
Ya bozuk yazmışsın. Printer'ın bile bozuk ya.
Ula Chica olan Chica. Şu turuncu kız olan var ya.
Hile yok.
Tamam, sakin ol. Hakem sakin ol, tamam. Hile yok. Benimki çıkmış mı? Bebek Sonic gel, ben sana yazdım. Gel istersen bak.
İnşallah kötü bir şey değil. Anam lütfen anam. Aha. Bu ne ne?
Bisiklet.
Ula bu nasıl? <laughs> Ula bisikletin haline bak ya. Tamam ben bunu yaparım ya. Hadi geç ko.
Hadi yerlerinize başlayın.
Tamam Bebek Sonic, bura benim yerim, gitsene ya.
Ula benim değil miydi ya? Benim kafa karışmış ya.
Yerlerinize.
Tamam. Of ya, ben nasıl hile yapacağım bu hakem burada bakarken.
Neyse ben biraz maç izleyeyim.
Aha, hakem maç mı izliyor? <laughs> Bir dakika. Oha. <laughs> Hakem kendisine yer yapmış, maç izliyor, çok iyi. Tamam, ben şimdi bu e, pix şey paint moduyla yapacağım bu sefer Bebek Sonic'i, onunla trolleyeceğim. Evet arkadaşlar, aldım. Hakem orada maçını izlerken ben de o sırada böyle boyayacağım arkadaşlar. Boyayacağım. Bir tane FNAF yapacağım. FNAF'ı nasıl yapsam? Böyle yere oturmuş bir şekilde bir FNAF yapacağım. Bir dakika, Chica yapacaktım. Çok pardon. <gasps> Kafam karıştı. Tamam, bir dakika, Chica yapacağım arkadaşlar. Chica turun sarıydı. Şöyle sarı bir şey Chica yapacağım. İnşallah hemen hemen gelmesin. Bir dakika, tam gelsin. Bir anda gelsin ki hakem şaşsın nasıl bir şey oldu diye. Şöyle bir tane Chica yapacağım. Chica'nın bir tane önlüğü vardı beyaz. Onu hatırlıyorum. Bir dakika. Şöyle vücudunu yapalım Chica'nın. Bu Chica'nın vücudu. Şurada kafası, gövdesi olur. Şurayı boya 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 boya. Allah'ım inşallah süre yeter. üç dakikamız var arkadaşlar. Şu an üç dakikam zaten ilerliyor. O sırada şuraları şöyle e, önlüğü var Chica'nın. Aynen. Biraz yamuk yaptım ama aceleden yapıyorum. Çünkü beni görürse öldürür beni. Chica'nın Burada şey var, böyle bir tane yazısı var. Sonrasında şuradan sarıyı alalım tekrar. Eline bir tane pankeki olması gerek Chica'nın. Gözler, gözler kim? Bu da, ha, tamam.
Hadi hızlı.
Ne yapıyormuş gibi göstereyim arkadaşlar o zaman. Hemen şöyle dön dön dön. Şuradan şöyle bir şeyler yapıyormuşçasına. Şöyle bir şeyler yapıyormuşçasına. Tamam şöyle yapalım. Heh, tam gözükmüyor. Tamam sonra buraya yapalım. Ay yanlış yaptım. Heyecanın hepsi heyecandan. Sorun yok sorun yok. Halen dakikamız var. Halen bir dakikam daha var. Belli hiçbir şey tutmuyorum. Şu haliyle pank... Ee, şuraları şöyle yapalım.
Ne oluyor burada? Sen çizimli mi yapıyorsun?
Ee, ben çizim üzerinden te- temelinin şeklini çıkartmaya çalışıyorum. Nasıl bir şekil yapsam diye.
Hmm, mantıklı.
Teşekkürler teşekkürler, çok sağ olun. Bu hakem bana sıkıntı çıkartmasın. Neyse ben bunu ondan sonra uyku ilacı vereyim de bana uyusun orada şey yaparken. Şimdi bir tane e, beyaz bir tane e, cupcake vereceğim. E, cupcake'in üstü, içi de pembe olsun. Şöyle pembe bir cupcake olsun. Tamam. Pembe cupcake'miş gibi göstermeye çalıştım ama çok belli olmadı. Altını şöyle gri mi yapsam? He, şimdi daha belli oldu. Tamam. Şimdi suratını yapacağız. Suratı da sarışın bir şey şöyle. Ee, Allah. Bir dakika nasıl yapacağım? Tamam. Ee, sonrasında dişleri var. Beyaz dişleri şöyle. Bir tane gözleri var şöyle. Pembe gözleri. Tam çık olmadı ki. Tam yapamadım. Tam yapabilsem var ya. Tam şeyi suratı bile yetmedi Chica'nın. İnşallah olur ya. İnşallah güzel bir şeyler çıkartır bana. Paint. Hadi bakalım. Paint hilesi yapıyorum arkadaşlar. Sesi çaktırmayın tamam mı yorumlarda? Şöyle diş. Şurada ayaklarında beyaz şeyler var. Ee, çizgiler falan var. Chica'yı hatırlıyorum. E, tamam arkadaşlar bu kadar oldu. Şimdi slash slash paint yazacağım. İnşallah güzel olur.
Ula ben iki dakika oldu ya. Bana mükemmel oldu ya.
Arkadaşlar tam Bebek Sonic de yapmış. Slash slash paint yazıyor.
Enes amca sen iki
Sus. Ee, evet, iyi iyi. Slash slash paint'imi yazdım arkadaşlar. Yapıştırdım. Yes. Bakayım. Aa tamam. Bakayım. Aynen aynen. Aa, ayakları beyaz geldi. İyi. Ayaklarını nasıl gördü ya? Ben beyaz yapmıştım. Helal olsun. E, tamam önlüğü de gelmiş. Elindeki şeker de gelmiş ama tam kafasını yapamadım dediğim gibi. İyi çıkartmış. Helal olsun vallahi. Güzel çıkartmış. Helal olsun ya Paint'e. Vallahi beni düzenledi. Daha düzgün bir şeyler çıkarttı. Benimki yani leş gibi. Aha.
Vay be, bu temeli çıkartmak güzelmiş. Sen iyi iş çıkarmışsın, helal olsun.
Sağ olun Hakem Bey. Çok sağ olun.
Ne demek? Bir de şuna bak ya, Allah kahretsin, bitti süre, bitti, gel.
Ben yaptım. Mükemmel oldu.
Vay. Yine havalı bir şey olmuş bebek Sonic. Bu ne? Ne yazmış buraya? Zincir bu.
Evet orada ciddi olduğunu belirtmeye çalıştım.
Evet, şimdi oylama sırası.
Evet bebek Sonic. Güzel olmuş, güzel. Zincir bu diye belirtmen hoş olmuş yani. Ben anlardım da olsun.
Tamamdır. Ben seninkine bakayım bir de. Şuna geleyim. Wow. Oh, ana. Bu ne ne? Ana. Sen bunu nasıl yaptın ne?
<laughs> Beğendin mi?
Ula bunu nasıl yaptın? Nasıl yaptın sen?
Ben yaparım. Nasıl olmuş, temelini falan belirledim.
Wow. Neyse tamam hakem anlatan yine yapamazsın.
Evet evet. O eyvallah bebek Sonic. Seninki de bu arada güzeldi yani. Ben sana güzel veririm.
Tamamdır. Şu an bir puan ile Enes önde. Hadi bakalım ikinci tura. Herkes bilgisayar başına.
Tamam, herkes bilgisayar başına. Şu paleti şöyle çekeyim de bebek Sonic anlamasın. Evet bilgisayar başına. Bebek Sonic hazır mısın yaptırmaya?
Hacınım hadi başla.
Tamamdır. Ben bu sefer Bebek Sonic'i ne yapacağım, ne yaptıracağım çok iyi biliyorum. Yine otuz iki yapacağım. Evet, aklımda çok güzel bir şey var arkadaşlar. Şimdi var ya Bebek Sonic mükemmel bir şey. İnşallah yapabilir bunu tabi de. Şimdi şöyle bir tane şöyle bir şeyler yapacağım. Şuraları şöyle kapatalım. Bu sefer düzgün yapacağım. Aceleye getirmeyeceğim. Zaten burada acele ettirecek bir şey de yok. Onun için şöyle bir şeyler yapacağım. Buraları böyle aynen güzel oluyor. Bir dakika, o renk nerede? Öyle bir renk yok ki. Aa, he, buradan ayarlayabiliyoruz. Güzel. Tamamdır. Ee, şimdi ben bunu evet böyle yapacağım. Evet arkadaşlar, siz bu arada anlamışsınızdır ne yaptığımı. Tabii ki de Bebek Sonic'e çok sevdiğim bir şey yaptırıyorum. Tatlıları çok sevdiği için kendisine güzel bir şeyler yaptırıyorum. Şuraları şöyle yap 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 yap. Çok güzel oldu bu arada. Şuraları e, birazcık daha açıp şurayı araya da şöyle çizik tarzında arkadaşlar çiziklerimizi atalım. Evet Bebek Sonic, benimki hazır. Şunları da şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle gölge tarzında. Aha. Mükemmel oldu bence bu sefer arkadaşlar. Ya yorumlarda belirtin. Hadi bakalım, printledim ben bunu. Bebek Sonic.
Evet, senin nasıl oldu bir bakalım.
Tamam, Herobrine burada işte çıkıyor.
Tamam, hadi bakalım Bebek Sonic.
Az kaldı az kaldı. Biraz baklayın lütfen. Çok az kaldı.
Tamamdır. Oh!
Süre doluyor Bebek Sonic.
Tamam tamam bitti bitti. Bana bitti ya. Bir dakika şunları da tamam şöyle ayarımı yapayım.
Hadi Bebek Sonic ya, çok yavaşsın. Benimki çıktı sayılır. Bakalım beğenecek misin?
Wow, güzel yapmışsın.
Teşekkür ederim Herobrine Hakem. Çok sağ ol. Bebek Sonic seninkine bakayım.
Çıkıyor çıkıyor yolda.
Tamamdır Herobrine Hakem. Aa, astı Bebek Sonic, seni yapacaksın.
Ne yapacağım inşallah kötü. Aa, ana çikolata ne? Ben bunu çok severim ne.
Biliyorum Bebek Sonic, onun için. Sen ne yaptırıyorsun bana bakalım. Hadi bakalım bu sefer ne yaptırıyor?
Ben sana çok güzel bir şey yaptım Enes amca ya. Mükemmel ötesi bir şey. Aha işte geldi.
Bu ne Bebek Sonic? He, Freddy. Bu nasıl Freddy Bebek Sonic? <laughs>
Ulan cidden canı gel canı gidiyor mu lan?
Ne Freddy bu Bebek Sonic? Ne Freddy?
Bebek Sonic bu nasıl çizim he?
Ha, sakin ol Herobrine Hakem. Sakin ol.
Tamam tamam. Pardon pardon abi lütfen abi.
Dur dur Herobrine Hakem, sakin ol. Freddy ne Freddy bu Bebek Sonic?
Fına fına diyor fına fına diyor.
Bunu anlatamamış bile. Tamam hadi geç yerine, tekrar başlayalım.
Tamam hadi let's go.
Bu çocuk bana habire FNAF yaptırıyor. Neyse şu paint'imi bir silelim. Hemen şuradan şöyle bir dakika. Şuradan silersem zaten burada da yok olacak. Şurayı şöyle bir koskocaman bir siliş yapalım. Sil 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 sil. Hakem bakmıyor değil mi? Bakayım. He tamam bakmıyor. Sil sil sil. Ay yanlışlıkla bir sürü boyadım. Şuraları şöyle yap. Sil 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 sil. Tamamdır. Yes gitmiş. Tamamdır. Şimdi ise FNAF Freddy yapacağım. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Büyük büyük ihtimalle aklımı okuyor arkadaşlar. Ya da onda öyle bir şey yap. Ben oturan FNAF bir tane bir tane oturan FNAF yapacağım arkadaşlar. Şöyle hani uyuyormuşçasına. FNAF'ın oyununu bilenler biliyordur arkadaşlar. Böyle FNAF'lar genelde uyuyormuş gibi gözükürler bir yerde. Mesela duraksamış gibi gözükürler ama uyumazlar yani. Öyle yapacağım FNAF'ı. Şöyle kolları şuradan sarkmış bir şekilde. Aynen. Diğer kolda buradan sarkmış bir şekilde. Böyle yapacağım arkadaşlar. Zaten yüzü de şöyle Bir şey FNAF'ın. Bir tane şapkası var. Şapkasını yapacağım. İnşallah benzer bu sefer. Yine güzel bir şeyler çıkartır Paint bence arkadaşlar. Bu Paint modu güzelmiş. Gerçekten güzel şeyler çıkartıyor. Biraz büyük oldu ya şapkası. Neyse bir sorun olmaz ya herhalde. Şurada şöyle kapatalım. Tamamdır, süper süper süper. Şuraları da yap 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 yap. Mükemmel. Şimdi siyah gözü var FNAF'ın. Şöyle anam bu ne oldu, tam ortaya geldi. Bu tam olmadı. Şöyle çok zamanımızı yemeden yapmam gerek ki. Şuraları şöyle. Şuraları şöyle yapalım. Tamam. Güzel oldu. Dişleri var beyaz FNAF'ın. Şöyle dişlerini yapalım. Güzel. Ee, şuraları şöyle yapabiliriz. Yok, pek korkutucu gözükmedi. Normalde korkutucu olması gerek. Bunu korkutucu nasıl yapabiliriz? Şuraya şöyle kan tarzına bir şeyler ekleriz şöyle. Ama kan olmaz ki. Aynen. Şu diş e, şeylerini yapabiliriz. E, tırnaklarını, tırnakları çok korkutucu oluyor FNAF'ların. Şöyle tırnak ekleyeceğim yine, inşallah anlar. Şöyle tırnak ekledim. Sonra burada bir dakika, bu beyaz mıydı? Bunu hatırlamıyorum. <gasps> Yok, birazcık daha açık kahverengiydi. Yok. Biraz daha bundan, biraz daha bundan, biraz daha bundan. Galiba böyle bir şeydi göbeği. Tam hatırlamıyorum arkadaşlar burasını ya. İnşallah böyle bir şeydir. Tamamdır. Yaptık göbeğini de. Tamam oldu arkadaşlar. Şimdi buraya slash slash paint. Bu uyuyormuşçasına gö- Yani o zaman bir dakika, bir gözünü kapalı yapalım. Ee, şu gözleri bir kapalı olsun. Heh. Böyle uyuyorum, uyuyormuş gibi gözüktü. Biraz kötü oldu ama inşallah toparlar. Allah'ım lütfen toparlasın. Burada şu an yatıyor arkadaşlar. Ayaklarını uzatmış. Yani bir aya bir ayaklarını uzatmış yatıyor. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkartırsın Paint. Slash slash Paint'i yazdım. Hadi bakalım. Arkadaşlar halen gelmedi. Bu Paint'i attım da inşallah hakem fark etmez.
Oo, bu lag da ne böyle ya gerçekten. Televizyonuma bir şeyler oldu.
Ha, hakem halen şey izliyor. Maç izliyor.
O ne Enes amca? Ne koydun ha?
Ne lagı ya, ben burada build yapıyorum Beksin.
Anneanne.
Neyse şunlara gideyim bir bakayım.
La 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 la. Şunları şöyle yapayım. Aha, hakemin geldi. Uf. Oo.
Evet, wow. Yine böyle mi temel attın Enes, süper.
Evet, temeli bir atmaya çalıştım da pek olmadı gibi ama olsun yani. Benzetmeye çalıştım, öyle söyleyeyim. Temel zaten her şeyi şey yapmaz. Sadece hani benzetmeye çalışır.
Evet, güzel güzel.
Teşekkürler, teşekkürler.
Mükemmel.
Sağ olun. Tamamdır. Ne kadar süremiz kaldı?
Son on beş saniye.
Tamamdır. Son on beş saniye Bebek Sonic.
Tamam. On, dokuz, içimden sayayım mı?
<laughs> Of ya, troll yapabilsem çok iyi olurdu ama hakem var ya. Hakem olduğu için troll yapamam. Ama çaktırmadan şöyle bir Bebek Sonic'e baksam çok hiç fena olmaz. Bakayım. Aha, hakem orada.
O ne? Eh, eh, bitti mi?
Bitti. Geldim Bebek Sonic, bakalım ne yapmışsın.
O ne ya? Bu olmadı ya.
Aa, güzel olmuş Bebek Sonic yine. Çikolataya benzemiş.
Abi mi yemin et.
Evet valla. Tamam, hakem de yardımcı oldu.
Hadi böyle olsun, yardım edelim.
Sağ olun Hakan Bey, çok sağ olun.
Neyse bir şey olmaz arkadaşlar, ben ağlamam hakem yardımı diye. Çünkü ben zaten hile yapıyorum çaktırmayın. Evet bebek Sonic, gel benimkine de bak.
Bakalım hakem. O. Ulan sen hakem de olsa çok iyi yapıyorsun ya. Sen kendin mi yapıyorsun ya?
Evet bebek Sonic nasıl olmuş? Temelli böyle şeyle yapıyorum. Paint de yapıyorum. Sonrası geliyor sonrasında.
Vay canına. Una çok iyiymiş la bu.
Eyvallah bebek Sonic. Ne verdin bana?
Mükemmel.
Evet, bence de çok iyi.
Benim seninki de yine bebek Sonic iyiydi bu arada. Ben beğendim. Çok eline sağlık bu arada bebek Sonic. Gerçekten güzel olmuş.
Çok sağ ol Enes amca. Hadi üçüncüyü de yapak.
Tamam. Hadi bakalım üçüncüye geçelim. Bebek Sonic yerine geç.
Hadi hadi sen başla.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi üçüncüye başladık. Hemen şöyle çiziyorum. Bebek Sonic Allah aşkına bu sefer sana rica ediyorum artık FNAF yaptırma. Daha düzgün bir şeyler yaptır be kardeşim.
Tamam ya.
Tamamdır. Başladık arkadaşlar. Şöyle. Tamam pardon hakem. Şunu şöyle yapalım. Mükemmel. Şimdi ben bebek Sonic arkadaşlar. Hadi bakalım bunları yorumlara tahmin edin. Bakın şu an çiziyorum. Bakın tam ortasına geldiğimde size söyleyeceğim arkadaşlar. O sırada tahmin etsinler. Herkes tahmin etsin. Şuraları şöyle yapalım. Evet. Şuraları şöyle. Buraları böyle. Buraları böyle. Buraları böyle. Bu arada hakem galiba şeyleri kırdı arkadaşlar. Bizim yaptıklarımızı kırdı. Tamam şu an ta herkes tahmin etsin arkadaşlar. Bu ne? Hadi bakalım yorumlarınızı bekliyorum. Büyük ihtimalle herkes bilir bunu. Şunları şöyle yapalım. Buraları da böyle. Bunu herkes bilir diye düşünüyorum. Bunu zaten bilemeyen de herhalde yani belki görmüyordur. Ya da ne bileyim yani farklı bir şey ya da farklı bir şeye benzetmiş olabilirsiniz. Olabilir ama yorum şey bilenler varsa yorumlarda yazsınlar ki onlara da kalp atayım. Tamam oldu arkadaşlar. Bence gayet rahat oldu. Bence gayet de güzel oldu. Hemen printleyelim bunu. Tamamdır. Benimki hazır.
Evet, güzel, süper.
Teşekkürler Hakem Bey. Beksun seninki.
Ben biraz sana farklı bir şey yaptım Enes amca bu sefer. Bakalım zor bir şey yaptım. Hadi bunu da yaptık konanım oğlum. Hadi bakalım.
Evet Bebek Sonic. Sen birazcık daha bekle.
Bebek Sonic lütfen bitir artık.
Yahu tamam ya. Bitti bir dakika, bitti bitti bitti.
Bitti mi Bebek Sonic? Hadi bunları da bir dakikada yapmamız gerek arkadaşlar genelde. Bir dakikada bitmesi gerek.
E hadi Bebek Sonic, bir dakikayı geçti ya. Gerçekten eksi atacağım.
Tamam tamam atmayın atmayın. Valla valla bitti bitti.
<laughs> Ula.
Ula ana. Ula bir bir şey yapamadın lan ya. Düzgün bir şey yapamadık ya.
Bebek Sonic gel benimkine bak, ne sana ne yaptırırım görürsün.
Aa, bakayım bakalım bu neymiş bakalım. Ha, bu ne ne? Bu ne? Ee, insan.
Hayır Bebek Sonic, bu nasıl insan?
Gerçekten kör olmalısın Bebek Sonic. Koskocaman top.
<laughs> Evet Bebek Sonic.
<laughs> Şaka yaptım ya. Top ya. Tamam ben topu yaparım ya.
Sen bana ne yaptırıyorsun? Allah Bebek Sonic hani printlememişsin.
Nasıl printlemedim? İşte burada printledim.
Ya bu ne ya? Böyle bir şey yok. Hakem Bey bu çizmemiş ya.
He? Çizmemiş derken?
Çizmemiş. Bakın buraya yazmış bu resmen.
Bu ne bebek Sonic? Gerçekten senden bir puan kırıyorum buradan.
Ya yapmayın ya.
Hakem Bey, böyle bir şey istemiyorum ben. Lütfen bir puan kırın.
O zaman en son puanını bir puan kırıyorum.
Yaşasın.
İçeceğim işte. Ben senin yüzünden ha.
Hadi hadi bebek Sonic, ağlama, yürü bakayım yerine.
Sen bitir oğlum, ben bu topu şu süper çizmezsem bana.
Çizsen bile bana yetişemezsin oğlum. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi şunu sileyim.
Oh be, sonunda maça.
Tamamdır, sildik, güzel güzel. Silindi arkadaşlar. Şimdi ise ben ne yapıyordum? Shadow Sonic. <gasps> Shadow Sonic bebek Sonic hiç çizmedi. Nasıl bir şey? Ha tamam, hatırlıyorum hatırlıyorum. Az çok hatırlıyorum. İnşallah doğru yaparım. Bu bebek Sonic çizmedi. Nasıl bir şey olduğunu da tam hatırlamıyorum Shadow Sonic. İnşallah doğru yaparım ya. Gerçekten şu an biraz korkuyorum ama İnşallah doğru yaparım. Şurada şöyle bir e, şey vardı. Göğüs kılı gibi beyaz bir göğüs kılları vardı. Shadow Sonic'in doğru hatırlıyorsam. İnşallah doğru hatırlıyorumdur. Şöyle vücudunun içi tamamen siyahtı. Yok, şurada birazcık göğsünde yine beyazlık vardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Allah'ım inşallah yanlış hatırlamıyorumdur. Şöyle olması gerek. Sonrasında ayakkabıları kırmızı olması gerek. Ayakkabıları kırmızı diye hatırlıyorum çünkü Shadow Sonic'in. Şöyle kırmızı ayakkabıları ekleyelim. Şöyle kırmızı ayakkabılar aynen. Şöyle şöyle güzel bir kırmızı ayakkabı, süper. Tamamdır, güzel oldu şu an. Şuraları şöyle yapalım. Tamam, şu an iyi. Tam arkadaşlar şu an güzel. Hiçbir sorun yok. Ee, yaptık. Sonrasında siyah. Şöyle koyalım. Tamam, güzel bir şekilde gidiyor. Allah'ım inşallah bir sorun çıkmaz. Sonic'lerin hep saçları uzun olur arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Şuraları şöyle burnunu yapalım. Aynen güzel. Buraları şöyle yaptık. Aa, ne oluyor be? Ha, Hakem Bey ne oluyor ya? Kim attı onu?
<laughs>
Hakem Bey bana bumerang geldi.
Aa, bebek Sonic yerinde.
Aa, tamam ben temelini çiziyorum da halen. Onun için belirteyim dedim. Ulan bebek Sonic inşallah hile yapmıyordur ha. Tamamdır. Şimdi gözlerini yapabiliriz. Gözleri kırmızı diye hatırlıyorum. Ben yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyorsam da bir şey olmaz zaten. Sonrasında şöyle bir surat. O bu nasıl surat ya? İğrenç oldu suratı. Çok kötü oldu arkadaşlar suratı. Ee, arkadaşlar valla nasıl yapacağım bilmiyorum da. Neyse şu göğüs kıllarını da ekleyelim. Şurada göğüs kılları vardı. Şurayı kapat. Şurada bir tane kapa kapaklı bir alan olsun. Aa bir dakika, bebek Sonic'in şey altı krem rengiydi arkadaşlar. Ben onu unuttum. Bir dakika, krem rengi nasıl ortaya çıkartıyorduk ki? Ben onu bile unuttum ya. Vay ya. Ah be arkadaşlar, krem rengi nasıl ortaya çıkacak? Krem rengi e, buna bunu karıştırırsa krem rengi olur mu? E, oldu gibi. Şunu hemen yapalım. Krem rengi tarzında. Pek krem rengi gibi olmadı ama burası surat tarafı. Bu nasıl surat oldu? <laughs> Arkadaşlar ya biraz kötü oldu ya. Vallahi bu kadar kötü olacağını düşünmezdim. Bu ağız tarafı olması gerek normalde. Şöyle kırmızılık ekleyelim. Saçlarına kırmızılık vardı diye hatırlıyorum. Zaten neredeyse süre de bitti. Allah'ım inşallah düzgün bir şeyler çıkar. Göğüs kıllarını arkadaşlar şöyle küçültelim. Heh tamamdır. Temelinizi attık. Aa ne oluyor? Hakem Bey Baldi bana saldırıyor. Zamanımdan gidiyor.
Hey hey hey. Bir dakika hallediyorum hemen. Gel buraya Baldi.
Hayır, onu öldüreceğim. Lütfen alın Hakem Bey. Beni birisi Game Mode sıfıra geçirdi. En iyisi tekrar Game Mode bire geçeyim.
Evet, sen en iyisi geç. Ne oluyor burada? Ben varken hile ve şey olamaz.
Aa! Hakem Bey tamam.
Hadi devam et Enes.
Tamam ediyorum. Hemen şuraya Shadow Sonic'imizin temelini atalım. Slash slash paint'imi yazacağım. Arkadaşlar halen gelmedi. Ben zaten bu gözünü tam şey yapamadım ama olsun, yapacak bir şeyim yok. Yani birazcık daha <gasps> bozdum bozdum, hemen düzelt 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 düzelt, şuraları düzelt. Arkadaşlar e, ha geldi mi? Heh geldi. Arkadaşlar vallahi güzel. Oy vallahi güzel geldi. Allah'ıma şükürler olsun. Vallahi hayatımı kurtardı arkadaşlar. Gözleri gördüğünüz gibi si arkadaşlar, yani yapmaya çalıştım da krem rengi yapamadım. Şu göz kılları beni zaten öldürdü. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Oldu.
Evet güzel. Yine mükemmel Enes. üç dakikanız doldu.
Doldu mu? Tamamdır Hakem Bey.
Bebek Sonic doldu. Bırak artık bırak.
Tamam bıraktım beni ki oldu bile ya.
Oo, bebek Sonic'e bak.
Hi hi hi. Ona, ona orası.
Aa, bu merakı sen attın bana.
Ye kim diye?
Ulan neyse. Kaç veriyorsun bebek Sonic bana?
Ee, yani güzel ama çok da mükemmel değil yani, güzel veriyorum.
Tamam güzel.
Ben de Bebek Sonic'e güzel veriyorum. Tebrik ederim canım arkadaşım seni. Keşke benim gibi paint şeyini, hilesini, aman e, temel çizimini kullansaydın.
Yine derken yani tamam çizim.
Temel çizim ya tim.
T yani hile.
E, Herobrine Hakem sen büyüdün mü?
Evet hile dedin.
Hile yok yok ya, ağzımdan Bebek Sonic herhalde yapmış hile. Şey kendisi söyledi bana, futbol topunu şematik almış.
Şamatik ee, şey, hani Buran abi, e, kendisine sor istersen, ben inanmadım.
Ee, Herobrine Hakem sen bence ona sor. Ben en iyisi gideyim yani. Ben Game Mode birdeydim zaten.
Ne oluyor lan burada? Ben maç izlerken kimse hile yapamaz.
Ulan haydi lan hele Buran hakem, gel lan buraya sana fırçalayayım lan.
<laughs> Oh, Bebek Sonic füzeyle canım arkadaşım. Hakem bize şey yapıyor.
Haydi oğlum lan açın lan.
Sen bittin şimdi bebek Sonic. Ecelin geliyor, kaçma.
Abo, abo öleceğim galiba. Aha.
<laughs> ee, şey ben zaten yani hilesiz yaptım arkadaşlar, değil mi? Yorumlarda yazın. Tamam şaka. Aa!